Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kart parkını oynuyoruz. Ve gireceğiz. Arkadaşlar şimdi ben buradan bunu çok düşük yapmalıyım çünkü çok donuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar dostum bayağı dostum ya.
Arkadaşlar bu da çok donuyor. Ne yapacağız? Ben çok düşük yapalım. Kusura bakmayın. Ama görünmüyor değil mi? Görünmüyor. Arkadaşlar karşıda silah kalkan.
Ben rampadan uçtum arkadaşlar.
Ya ben orada. Ne mi dedim ben sana salak? Arkadaşlar benim sinirimi derhama çıkartıyor ya. İlla salak dedirtti. Mal bu çocuk ya mal. Arkadaşlar şimdi anam kaldım lan. Arkadaşlar şimdi evet, tabii ki geçmedi karşınızdayım.
Baba.
Arkadaşlar şimdi çatıya çıkacağız yani. Hemen bekleyelim. Yok ya giremezler. Şöyle koyayım. Zaten çıkamıyor. Arkadaşlar şimdi hadi çıktım. Çıkmıyor zaten.
Arkadaşlar ben de geldim. İki içinden
Bunu açalım.
Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar.
Ben oynamıyorum.
Ne? Zaten
Yok mu?
sen gözükmedin gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Like atmayı. Lütfen bak. Lütfen.
Evet arkadaşlar.
Birazdan dışarı çıkınca Minecraft oynayacağım tabii telefon oynayacağım. 3, 2, 2, 2, 2.
Anam kaldım arkadaşlar kaldım.
Arkadaşlar şimdi kapatalım. Biz öyle şeye girdik. Birliğimizi gösterelim diye.
Anam kaldım arkadaşlar kaldım.
Kapatalım ya. Ben kalmadım sanki. Arkadaşlar şimdi biz videoyu kapatacağız. Gelince hadi görüşürüz. Yani kapatıyorum.
Gelirse atabilirim arkadaşlar.